Evet, merhaba arkadaşlar. 5 Haziran AYT deneme soru çözümüne Engelsiz Matematik Eğitim Platformu'nda devam ediyoruz diyorum ve soruyu tekrardan okuyorum. Fx eşittir 4 üzeri x, gx eşittir logaritma 2 tabanında x olmak üzere fog x küçük eşittir gof x. Yani f bileşke gx küçük eşittir g bileşke fx. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? 3, 2, 4, 6, 5. Şimdi biz ne yaptık? F bileşke gx, G bileşke fx. Bu süreçleri de yerine koyduk. Sondan okuduğumuzdan ilk okuduğumuza yazıyoruz. Yani son okuduğumuzu ilk okuduğumuzda yerine yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Nasıl? Fog x, gx'i G'de, gx'i f'de yazıyorum. Gx kim? Logaritma 2 tabanında x. F kim? 4 üzeri x. 4 üzeri x'te x duyduğumuz yere logaritma 2 tabanında x yazıyoruz. 4 üzeri logaritma 2 tabanında x küçük eşittir gof x. Son duyduğumuz fx, ilk duyduğumuz g. Fx'i g'de yaz diyor. F neydi? 4 üzeri x. G neydi? Logaritma 2 tabanında x. Logaritma 2 tabanında x'te x yerine 4 üzeri x yazmamı istiyor. Logaritma 2 tabanında 4x oluyor. Soldan sağa okuyorum. 4 üzeri logaritma 2 tabanında x küçük eşittir logaritma 2 tabanında 4 üzeri x. Bir düzenleyelim. 4 üzeri logaritma 2 tabanında x'te x ile 4'ün yerini değiştiriyoruz. Birbirine eşit çünkü. X üzeri logaritma 2 tabanında 4. Logaritma 2 tabanında 4 2 idi. Buraları anlattığım için hızlı geçiyorum. Aman ha, Hale Hoca jet gibi anlatıyor denilmesin. X kare küçük eşittir logaritma 2 tabanında 4 üzeri x. Burada da 4'ü 2 üzeri 2 üzeri x diye yazdığımda logaritma 2 tabanında 2 üzeri 2x oluyor. Kuvvet 2x logun önüne atlıyor. Sadece 2 tabanında 2 log kaldı. O 1 demek. 2x çarpı 1'den 2x. Sol x kare küçük eşittir 2x oluyor. Şimdi eşitsizlikleri aynı denklemler gibi çözüyoruz. Her iki tarafa ekleyip çıkartabiliriz. Her iki tarafa bölebiliriz, çarpabiliriz. Sadece eksiyle çarparken eşitsizliğin bölerken yön değiştirdiğini bilin yeter. Şimdi x kare küçük eşittir 2x'te her iki taraftan 2x'i çıkarttık. X kare eksi 2x küçük eşittir 0. Sevgili arkadaşlar, bize bu aralıkta sağlayan x tam sayılarını istiyor. Nasıl yapacağız? Aynı denklem çözer gibi düşünün. X kare eksi 2x'in köklerini bulalım. X parantezini alırsak ortak çarpan x çarpı aç parantez x eksi 2 küçük eşittir 0. X çarpı aç parantez x eksi 2 küçük eşittir 0. Hocam sonra ne yapacağım ben bu eşitsizliği nasıl çözeceğim? Şimdi sevgili arkadaşlar, tam sayı dediği için tek tek de deneyebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey yapıyoruz. Biz sayısalcı arkadaşlar vardı sizden önce. Biz hani onlarla soru çözerken pay ve paydalı eşitsizlikleri de çözüyorduk. Rasyonel ifadeli eşitsizlikler. Şöyle bir şey düşündük. Şimdi x çarpı x eksi 2'de bu ifadenin kökleri neler?
X eşittir 0'dan 0. X eksi 2 eşittir 0'dan 2. Bir 0 var, bir de 2 var. Doğru mu? Tamam. Şimdi herhangi sol veya sağ parmaklarımızı açıyoruz önümüze.
Evet.
Avucumuz karşıya, parmaklarımızın dış kısmı bize bakıyor. Yani karşıya şöyle çak dersiniz ya, karşı. Açtık. Sonra şunu yerleştiriyoruz arkadaşlar. 0 ve 2'yi yerleştiriyorum. Örneğin baş parmağıma 0 dedim. Sonraki parmağıma da 2 dedim. Tekrar hani şöyle yapalım isterseniz. Daha geniş düşünelim. Baş parmağıma artı sonsuz diyeyim. Pardon. Diğerine artı sonsuz diyecektim. 0 baş parmak olsun. 2 yanındaki parmağımız işaret parmağı ve diğer ortadaki parmağım da sonsuz olsun. Çok önemli değil. X çarpı x eksi 2'de hangi işaretle başlıyoruz hocam? Tabloları duyduysanız arkadaşlar anlamlı olabilir. X karenin önünde en büyük dereceli artı olduğu için baş parmağımızın önüne artı işaretini koyduk. Bir sonraki aralık, bakın kökün üzerinden atladığımız için parmak aramız eksi koyduk. Sonra sıfırdan yukarı çıkarıyorum. Diğer aralığa geçtim. Sonsuzla 2'nin aralığına geçtim. Oraya da artı koydum. Şimdi bu parmaklarımdan hangi aralık benim cevabım? Küçük eşittir 0 diyor. Eksi aralığım. Parmakta eksi aralığım neresiydi efendim? 0 ile 2 aralığı çocuklar. 0 ile 2 aralığında küçük eşittir dediği için 0 ve 2'yi de dahil et diyor. Parmaklarımı da tuttum. 0 var, 2 var. Bu aralıktaki sayılar da negatif yapıyormuş. 0 ile 2 aralığında kim var? 1. Dolayısıyla cevabımız 0, 1 ve 2 olmuş oluyor arkadaşlar. Anlaştık mı acaba biraz? Birazcık.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi hani bu eşitsizlikleri çözerken parmaklarınızı tablo gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Köklerini parmaklarımıza yerleştiriyoruz. Bitişi artı sonsuz, sağa giderken, sola giderken eksi sonsuz şeklinde yerleştirirseniz aralıklarını da artı ve eksi olarak koyduğumuzda soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Anlaştık mı acaba?
Hocam o tabloda sağdan mı işaret vermeye başlıyorduk, soldan mı?
Şöyle sağdan koyarsan senin için de çok iyi olur. Hani sağ taraf pozitif ya, sol taraf negatif. Hangi elini tuttuğuna göre, örneğin mesela ben şimdi solumu kaldırdım. Tamam, solumu kaldırdım evlat. Sağdan itibaren sağa doğru artış şeklinde verebilirim mesela. Neyi kullanırsın hocam? Serçe parmağı kullanırım. Serçe parmağı şöyle düşün.
Eksi sonsuz veririm. Diğer parmağı, serçe parmağın yanında yüzük parmağıydı galiba. Ona 0 veririm. Tamam mı? Orta parmağa da 2 koyarım canım. İşaret parmağına da sonsuz koyarım. Ne yaptım? Hem sayı doğrusuyla örtüştü. Soldan sağa. Doğru mu arkadaşlar? Bakın soldan sağa. Serçe parmağım eksi sonsuz. Yüzük parmağıma 0 verdim. Orta parmağıma 2 verdim. Ve işaret parmağıma da artı sonsuz koydum. Ve benim aralıklarım, parmak aralıklarım da işaret bölgelerim. Yani hangisi doğruysa o işaret bölgesinde elinizi tutun ve o aralıktaki parmaklarınızı hatırlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hatırlamadığınızı da zaten baştan koyup çok rahat hatırlıyorsunuz. Onu da ifade edeyim. Tamam mıyız?
Evet hocam.
Süper. Bir dizi çözelim. Yarın da ders yapabilirim ama haberdar edeceğim. Çünkü orada da parabol, integral, limit, süreklilikle alakalı bazı ipuçlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi çözeceğim soru dizi sorusu arkadaşlar. Geometrik dizi. Bakalım sorumuz nasılmış? Terimleri sıfırdan farklı ve ortak çarpanı 2 olan AN geometrik dizisi 2 çarpı aç parantez A1 artı A2 kapa parantez üzeri 3 eşittir 3 çarpı aç parantez A3 artı A4 parantez içinde üzeri 2 eşitliği sağlandığına göre A5 kaçtır diyor. A 2 üzeri 7, B 2 üzeri 6, C 2 üzeri 5, D 2 üzeri 8, E 2 üzeri 9. Ne yapacağız arkadaşlar?
Hepsini A1 türünden yazsak. Bir şey değişir mi?
Aynen öyle. Aferin. Hepsini A1 türünden yazacağız. Şimdi A2 geometrik dizi olduğu için A2 eşittir A1 çarpı R demek. Öyle değil mi çocuklar? Çarpan çünkü şeklinde gidecek. O zaman 2 çarpı aç parantez A1 artı A2 yerine ne yazıyorum? A1 çarpı 2 kapa parantez üzeri 3. A1 artı A1 2 ne demek? 2 tane A1 üzerine 1 A1 daha koyduk. 3 A1'in küpü mü demek?
Evet.
3 A1'in küpü ne demek? Sayıları ve değişkenleri, sayıları ve dizi terimini ayrı kuvvetlerini alın. 3'ün küpü 27, A1'in de küpü demek. 27 A1'in küpü, başında da 2 var. Doğru mudur?
Evet.
Eşittir. 3 çarpı parantez içinde A3 yerine ne yazacağım? A1 çarpı 2'nin karesi. Doğru mu? Arada 2 fark var. 2'nin üzerine kuvvet geliyor geometrik dizide. Artı A4'e ne yazacağım? A1 çarpı 2 üzeri 3 mü?
Evet.
Parantezi kapat, üzeri 3. 2 üzeri 2 ne demek? 4A1. 2 üzeri 3 ne demek? 8A1. 8A1 artı 4A1 12 tane A1'in karesi. 12'nin karesi nedir? 144. A1 ne demek? A1'in karesi demek. Başında da çarpı 3 mü var? Şimdi sadeleştirelim. 2 çarpı 27 çarpı A1'in küpü eşittir 3 çarpı 144 A1'in karesi. Öncelikle A1'in küpü sol, A1'in karesi sağ. Her iki tarafı A1'in karesine bölersek, sol tarafta A1'in küpünü A1'in karesine böldüğümüzde A1 mi kalır?
Evet.
Evet.
2 çarpı 27 çarpı A1 eşittir 3 çarpı 144 mü oldu?
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi sadeleştirelim sevgili çocuklar. Bakın tek tek sadeleştirin. Hiç çarpmanıza gerek yok. 27 sol, sağ 3.
27,
27'yi 3'e böldüğümde 9. Solda 9 kalır. Solda 9 var, sağda 144 var. 144'ü 9'a bölerseniz bölünüyor mu? Nasıl kontrol edeceğiz bölünüp bölünmediğini? Sayıları topladığımızda 9'un katı.
10,
Bölünüyor. O 12 mi oluyor?
16,
12'ye bölersek 12.
16.
6. 16.
İyi attım ama. İyi attım. Evet, 16. 2 çarpı A1 çarpı eşittir 16 mı?
Evet.
Evet.
2'ye böldüğümde de A1 eşittir ne oldu?
8.
8. Benden A5'i istiyordu. Hay hay, bundan sonra ne sorarsa kabulümdür. A5 eşittir A1 çarpı aradaki fark üzerine kuvvet olarak gelir. 2 üzeri 4 mü?
Evet.
A1 8.
8 üzeri 4 olmayacak mı?
Canım kızım A1 birinci terim 8. Ortak çarpan da 2 diyordu. Geometrik dizide A5 yani istenilen terim eşittir. A1 çarpı arada 4 terim var. 2 üzeri 4 diyoruz. Öyle değil miydi? 2 üzeri 4 16.
Ha evet.
16 çarpı 8'den de cevabımız şıklar 2'nin kuvvetleri şekilde yazılmış. Demek ki 16'yı dönüştürmem lazım değil mi?
Hocam
Evet. 2 üzeri 4.
Şimdi 16 ve 8 var, ayrı ayrı dönüştürelim isterseniz. Şimdi 8 2 üzeri 3 mü demek?
Evet.
evet.
Diğeri de 2 üzeri 4'tü zaten. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 4'ü çarparsak A 5. terim ne olacak?
2 üzeri 7.
2 üzeri.
2 üzeri 7. Dolayısıyla cevabımız 5. terim 2 üzeri